Merhaba, yeni bir podcast ile karşınızdayım. Bugünkü podcast'in konusu birçok gönderide ve podcast'te bahsettiğim üzere yine duygular üzerine olacak. Yani hayatın anlamının aslında duygularda gizli olduğunu ve bunu nasıl daha etkin kullanıp en azından kendi varoluşsal problemlerimizde çözümleyebileceğimizden bahsedeceğim. Öncelikle şundan bahsedeyim. Hayattaki her şeyi ama her şeyi kendimiz için istiyoruz. Zaten ben bunu birçok podcast'te ve gönderide bahsettim. Neden her şeyi kendimiz için isteriz? Çünkü yazılımımız bu yönde. Hatta ne demiştim? Hani balık yemek, normal yemek yemek, hamburger, cart curt. Onu seviyorum, bunu seviyorum. Ne diyoruz? Bundan haz alıyoruz yemek yerken veya o yemeği yerken. Biz hamburgeri sevmiyoruz, biz balığı sevmiyoruz. Biz onların bize vermiş olduğu hazzı seviyoruz aslında. Veya karşımızdaki bir kişiden bahsediyoruz değil mi? Ya ben bu Ayşe'yi, Fatma'yı çok seviyorum. Veya Ahmet'i, Mehmet'i çok seviyorum. Hayatımın anlamı, değerlisi diyoruz. Fakat onun sevmenin bize getirdiği hazzı seviyoruz aslında. Onun bizde uyandırdığı o aşkı, sevgiyi seviyoruz aslında. Yani yine kendimizi seviyoruz. Hatta yetmedi. Ne diyoruz dinlerde? Hatta ben hep şu örneği veririm. Bu inanmış olduğumuz herhangi bir din olabilir. Hiç fark etmez. Bir tanrı figürü alıyorum. Diyorum ki bu inanmış olduğun tanrı sana kalkıp dese ki bak ey kulum, yapmış olduğun ibadetlerden razı değilim ama istersen buyur gel cennetime dese kaçımız reddederiz? Neredeyse hiçbirimiz, öyle değil mi? Yani burada bile aslında Allah'ın ibadetlerini vesaire değil veya rızasını değil. Biz cenneti istiyoruz temelinde. Oradaki parti istiyoruz. Bunlardan bahsetmiştim birçok gönderide ve podcast'te. Geçenlerde <coughs> pardon, bir tane arkadaşımın ablası öldü. Ve yanına gittim tabii ki de. Çok yakın olduğum, yani en yakın arkadaşım diyebilirim. Onun ablası vefat etti. Yanına gittim. Sohbet, muhabbet. Tabii ki de durum kötü. Ağlama, zırlama ve dedi ki ya dedi kalksaydı da dedi o hastaneden dedi. Evde dursaydı o haliyle ben yine mutlu olurdum dedi. Ya zaten direkt anlıyorum yani ne demek istediğini. Ve ben de ona şöyle dedim. Ya dedim o durumda sen olsaydın dedim. Sen kalmayı tercih eder miydin? Her gün kendinin, ailenin yük oluşunu izlemek ister miydin dedim. Tabii ki de hayır dedi. Yani birisi vefat ederken bile kendisini düşünüyor aslında, ailesinin rızasını düşünürken. Diğer Diğer kişi de o durumda olmasına rağmen o öyle kalsın da ben ona öyle bakmaya da razıyım deyip yine kendi hazzını düşünüyor. Arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim, dünyada hazzın dışına çıkamayız. Bunun dışında bir şey düşünemeyiz. Bu farklı bir renk düşünmeye benzer. Bunun dışına çıkamayız. Hazzın ötesine çıkamayız. En büyük motivasyonumuz bu yönde oluyor. Bir dakika ya, ben niye sürekli öksürüyorum? <coughs> Bunun dışına çıkamayız zaten. Çünkü bu farklı bir renk düşünmek gibi olacak. Hazzın dışında ne var hiçbir fikrimiz yok. Dünyada 80-90 sene yaşayacağız ve bazı isteklerimiz oluyor. Ev, araba, eş, dost, işte cinsellik, her ne olursa olsun, kariyer ve bunların hepsini temelinde kendi hazzımız için istiyoruz. Tabii ki de daha başka kimin için isteyeceğiz diyecek olursanız da işte ben de bunu soruyorum. Bunun dışında neyi düşünebiliriz? Varoluşumuzda başka bir şey yok. Yani düşünemiyoruz. Her ne... <coughs> Çok özür dilerim ya. Her ne yaparsak yapalım bunun dışında bir şey düşünemiyoruz. İşte varoluşsal problemlerimiz olabiliyor. Ölümü düşünüyoruz. Ya diyoruz her şey boş mu? Ölümü düşünürken bile kendimize aslında bir çözüm bulmaya çalışıyoruz. Neden var oldu dünya? Varsa Tanrı neden var? Ya bu kadar galaksi neredeyiz ya biz? Bu kadar galaksi, bu kadar gezegen, sadece yani binlerce yıllık dünya tarihi, milyonlarca yıllık dünya tarihi, binlerce yıllık insanlık tarihi var. Yaşanmışlıklar, imparatorluklar, hepsi yaşamış kişiler, hepsi var olmuş. Ben geliyorum 2023 yılında bu podcast'i dinliyorum. Neden? Şu neden sorusunu sorunca her şey çökmeye başlıyor. Bu sefer hep bir arayışta, hep bir arayışta oluyorsun. Aradıkça da bulamıyorsun çünkü bunun dışına çıkamayacaksın. Bilmiyorsun çünkü. Beyninde öyle bir veri girişi bulunmamakta. Anladın mı demek istediğimi? İstediğin kadar ara, bulamayacaksın. Çünkü aradığın şey oh be tamam. Arayışsızlık hali. İşte bu. Oh be. Şunu diyebilmek. Artık aramıyorum. Artık hazzı aramıyorum diyebilmek ama bu beden ve bu zihinde olduğun sürece arayacaksın. Bedenin istemesi zihnin susmayacak, zihnin istemesi bedenin susmayacak. Bu böyle devam edecek. Bu yüzden zaten ilk kitabın ismini Zihin ve Beden Rüyası koydum. Çünkü bunun dışında bir gerçeklik bilmiyoruz. Bedenin içgüdülerine dayanmak zorundasın. Zihnin susmamasına dayanmak zorundasın. Dayanmak diyorum ama aslında uygun tabir bu değil. Yani varoluşun bu yönde. İşte tıpkı şey gibi kaplana kükrememesine dayanmak gibi bir şey demek olur. Onun varoluşunda var. Veya gidip bir şey, bir tavşan, ceylan avlamamasına benzer.
Hadi git buna dayan demek gibi bir şey. O tavşan avlamalı, o ceylan yemeli. Varoluşu bu yönde insan da düşünmeli. İnsan da sürekli bedenin de ve zihnen de aramalı. Çünkü varoluşunda bu var. İnsan rahat duramaz. Kurcalamalı, geliştirmeli, sürekli hayalindekine kavuşmalı. Anladın mı demek istediğimi? Senin varoluşunda bu yönde. Evrimi düşünüyor olabilirsin, yaratılışı, dinlere göre yaratılışa inanıyor olabilirsin. Her neye inanıyorsan inan. Bu iki türlü de zaten bununla uyuşmakta. Ve demiş olduğum gibi duygular senin gerçekliğin aslında. Evet, manipüle edilebilir. Fakat her şeyi zaten bunun için istiyorsun. Kendini manipüle edebilirsen tüm hayatın, tüm realiten komple değişecek. Ama kendini manipüle edebilmen lazım düşünceler bakımından. Çünkü zihin ve beden rüyası derken aslında bunu kastediyorum. Zihin düşünce üreterek tüm gerçekliğini değiştirir. Beden duygular üreterek tüm gerçekliğini değiştirir. Ve düşüncelerle duygular arasında bir paralellik vardır. Yani doğru orantı vardır. Eğer zihnin hoşuna giden bir şey düşünürse bedenin buna güzel tepkiler verir. Örneğin hani bunun en basit örneği aslında çok basit bir örnek mastürbasyon olacaktır. Sen zihninde bir şeyler hayal edersen ereksiyon yaşarsın veya kadınlarda farklı bir tabirle işte tatmin olmaya başlarsın. Oysa ki sadece düşüncelerinde bir şeyler kuruyorsun. Veya karnın çok aç, güzel bir yemek hayal ediyorsun, tükürüklerin salgılanmaya başlıyor. Susuyorsun, o susuzluk hissini hissetmeye başlıyorsun. Veya çok komik bir şey geliyor aklına, sadece düşüncelerine ve gülüyorsun, tepki veriyorsun. Tüm gerçekliğin değişiyor doğru orantılı ama çok sinirli olduğun bir anı düşün, öfkeyle dolduğun anı düşün. Bedenin kasılıyor, kalp atışların bile hızlanıyor. Anladın mı demek istediğimi? Bu yüzden duygular çok kolay manipüle edilebilir. Duyguların manipüle edilmesi senin düşüncelerine bağlıdır. Bu yüzden güzel şeyler zaman alsa da çoğu zaman düşüncelerini manipüle edebilirsen ve gerçekliğini de bu yönde ayarlayabilirsen, ilgini odağını buna verebilirsen tüm hayatın değişecektir. Değişmek zorunda çünkü. Fakat <coughs> demiş olduğum gibi bu hayatın komple düşüncelerine bağlı. Her ne kadar duygu desem de duygunun dışına, hazzın dışına çıkamıyoruz desek de bu düşüncelerine paralellik gösterir. Düşüncelerin ilgi ister. Bebek gibi ya, onu besleyeceksin, ona ilgi vereceksin. Hangi düşüncene o kadar ilgi verirsen o kadar büyüyecek, o kadar hayatın olacak. O kadar sana karşılık verecek. Çiçeği sularsın, güneşe çıkarırsın, öyle değil mi? Veya bir arabanı düşün hani. Arabanın sürekli tekerlerini cilalarsın, değiştirirsin, havasına bakarsın, motor yağını kontrol edersin, silecek suyuna bakarsın. Motoru bakımı geldi mi, ağır bakımı, bunları kontrol edersin ki o da seni yolda götürsün. Yolda seni yarı yolda bırakmasın.
Düşüncelerinde böyledir. Ona bebek gibi davranmadığın sürece, hangi düşüncene ne kadar ilgi vereceğini karar vermediğin sürece istediğin realiteye kavuşamazsın. Ve duygular da bunun paralelindedir. Çünkü her şeyi zaten bu duyguların için istiyorsun. Düşüncelerini ben değiştirmen lazım, ilgi vermen lazım diyorum ya. Tüm realiteni değiştirebilirsin diyorum ya. Neden realiteni değiştirmek istersin? Çünkü duyguların için. Anladın mı demek istediğimi? Duyguların için. O içindeki hazzı yaşayabilmek için zaten duyguları, düşüncelerini değiştirip gerçekliğini değiştirmek istiyorsun. Anladın mı demek istediğimi? Bence çok iyi anladın. <laughs> Ama şunu da unutma. Zihin ve beden aramaya hep devam edecek. 90 yaşına gel yine arayacak. 1 yaşına gel hep arayacak. Hiç fark etmiyor. 1000 yaşına da gelsen bu bedende ve zihinde olduğun sürece bir şeylerin varoluşunu anlamaya çalışacaksın. Fakat aradıkça bulamayacaksın. Çünkü aradığın şey oh be tamam artık aramıyorum diyebilmek. Bunu da aramayacaksın. Bulamayacaksın arasan da. Çünkü böyle bir şey bulman demek tüm realitenin çökmesi demek. Çünkü hazın dışında başka bir şey yok. Bulamayacaksın. Farklı bir renk düşünemeyeceksin. Beyninde öyle bir veri girişi yok. Input yok yani. Bulamayacaksın. Umarım <coughs> bu öksürükler içinde kusura bakmayın. Umarım bu podcast sizin için yararlı olmuştur. Yararlı olması beni sevindirir çünkü. <laughs> Anlamışsınızdır umarım. Diğer podcastlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.